Yakakent Merkez Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde oturuyorum. Cebeci İlkokulu'nun karşısı. Üçüncü katta oturuyorum. Evimi aldığımdan beri su sıkıntısı yaşıyorum. Ama bu son bayram günlerinde, son günlerde bu sene artık hiç yukarıya üçüncü kata su çıkmıyor. Ve aşağıdan bir küçük çeşme var. Oradan bidonla su taşıyoruz. yetmiş yaşındayım ve ameliyatlıyım. Çok mağdur bir durumdayız. Şu anda sabahtan beri saat e, kaç saat? Saat üç ve sabahtan beri gece de dahil bakın musluğu açıyorum. Hiç su yok. Hiç yok. Bir damla dahi sular belediye tarafından, SASKİ tarafından kesilmediği halde bizim dairelerimize üçüncü kattan itibaren asla su çıkmıyor. Yetkililer lütfen bundan bir e, ders çıkarsınlar. Yani insanlar böyle saat kaç olmuş mağdur durumdayız. Tuvaletlerimize temizlik yapamıyoruz. Su yok. Çalışmıyor yani. Bu bunun çözümü nedir? Lütfen sadece e, bina dikmeyle, betonermeyle bu işler hallolmuyor. Bir şehrin altyapısını yapacaksın.